Paragrafı açıklamaya başlamadan önce Gılgamış'ın konuşmalarını sanki Şamaş konuşuyormuş gibi düşünmek gerekir. Hatırlarsak yedinci tablette Şamaş Enkidu'yu teskin ediyordu. sekizinci tablette de Şamaş'ın Enkidu'ya söylemiş olduğu cümleleri kelimesi kelimesine Gılgamış söyler. Ondan dolayı sanki Şamaş konuşuyormuş gibi düşünmek gerekir. Enkidu'dan sonra Gılgamış'ın neler yaptığını öğreniyoruz. Tan yeri ağardığında Gılgamış şöyle seslendi merhum dostuna. Ey Enkidu, ey biricik dostum! Anan bir ceylandı, yaban eşeğiydi baban. Ve eşek sütüyle beslemişlerdi seni. Başlangıç tabletlerini hatırlarsak Enkidu'nun babasız olduğu söyleniyordu. Burada ise bir babası varmış. Annesi ceylan, babası da yaban eşeğiymiş. Ayrıca Enkidu eşek sütüyle beslenmiş. Bir ceylandan doğan neden eşek sütü içsin ki? Tabi destanın şu anda biz çevirisini inceliyoruz. Ayrıca milattan önce iki binlerde ceylan ya da geyik acaba bizim kullandığımız şekilde mi kullanılıyordu? Bu konuya çok hakim değiliz. Evrim teorisinde de sadece maymunla insan bağlandığı için bu tip araştırmalar pek önümüze gelmemektedir. Bizim bu paragrafın ruhundan anladığımız kadarıyla yaban eşeği denilen bir canlı ile ceylanların çiftleştirildiği ve melez olarak eşeklerin bu şekilde meydana geldiklerini anlatmak istiyor olabilirler. Çok kısıtlı olsa da bir araştırma C N R S adlı bir sitede bundan dört bin beş yüz yıl önce bu melezlenme işleminin yapıldığı anlatılmaktadır. Paleogenetik bir araştırmaya göre bu prestijli hayvanlar artık soyu tükenmiş olan Suriye'den gelen evcil bir eşek ile vahşi bir eşeğin melezlenmesinin sonucuydu. Analizlere göre Um el-Marra'nın eşleri evcil bir eşek ile bir erkek hemiyonun Asya yaban eşeği çaprazlanmasından elde edilen birinci nesil melezlerdir. Enkidu da bu şekilde ceylan ve yaban eşeği melezi olduğu anlatılıyor. Yaratılışında bir nevi iki farklı maddeden oluştuğunu anlatmak içindir. Bunu açıklamak için bir örnek vermek gerekirse şu haber gibi diyebiliriz.
A B D'nin Utah Üniversitesi'nde bilim insanları tarafından dünya tarihini değiştirecek bir keşif gerçekleştirildi. Magmada dört buçuk milyar yıl önce dünya ile çarpışan bir gezegene ait kalıntılar bulundu. Birçok bilim insanının acil olarak göreve çağrıldığı belirtildi. Bu bilgiye vakıf olduklarını ve dünyayı aşılayan bir göktaşının olduğunu, hayatın, yaşamın ancak bu şekilde olabileceği bilgisine sahip olduklarını anlıyoruz. Her şeyin melezlenme sonucunda geliştiğine inanılıyordu. Bu bilgi bize Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmesi hikayesinde inisiye noktasında ele alınmış eşeğe ters binmesi, nefsine ters binmek, yani nefsinin istenmeyen arzu ve isteklerinin tersine hareket etmek anlamında ders babında işlenmiştir. Eşek sembol dilinde dünyayı anlatmak içindir. Destana dönersek bundan sonra Gılgamış ağıt yakar. Enkidu ile olan maceralarını bir bir sayar. Bu maceraları aslında biz anlatmıştık. Onun için ağıtta söylenen metaforlara değinmeyeceğiz. Fakat birkaç yere dokunup geçeceğiz. Çünkü o yerler bizlere hangi zamanın olduğunun ipuçlarını verir. Ağla ona, kıyıları boyunca birlikte gezindiğimiz kutsal Ula. Ula'nın neresi olduğu önemlidir. Çünkü hangi zamandan bahsettiklerini bu tip özel isimlerden anlayabiliriz. Ula daha sonra Akadların tam egemen oldukları dönemde ismi Alula diye değişmiştir. Yani başına el takısı eklenmiştir. Sümer tabletlerinde Anu ile kavga edip kaçan kişidir. John Botero yüz ellinci sayfada geçen bu kelimenin dipnotunda Ula Kerha der ve kelimenin ilk halinin anlamı olduğunu belirtir. Kerha aşağı demektir. Alt yer anlamında, en aşağı anlamına gelir. Bir nevi dünya gibi en aşağıda olan yer demektir. Dünyanın yöneticisi Yengeç Burcu'dur. dokuzuncu tablette de göreceğiz ki Gılgamış Utna Pişti'yi bulmak için akrep adamlarla konuşacaktır. Bu nokta Akrep Burcu'nda yaşanan olayları anlatır. İlk önce yengeçin yöneticisi olan dünyanın daha sonra Akrep Burcu'nun yöneticisi olacağını anlatmak ister. Yaşamın her zaman Yengeç Burcu'nda olduğunu, yok oluşun ise Akrep Burcu'nda yaşanacağını bu şekilde çözeriz.
Bu bilgilerden de Ula denilen kentin aslında Mars olduğunu ortaya çıkar. Gılgamış şöyle der. Ey Enkidu, ey gezgin katırım, ey çölün yaban eşeği, bozkırın panteri, birlikte tırmanmıştık dağa, yakalayıp öldürmüştük gökyüzü boğasını. Burada beş hayvan ismi söylenir. Aslında ilk melezlenmeden bahseder. İlk melezlenme at ile eşeğin birleştirilmesinden katırın oluştuğunu anlarız. Sonra bilgi bir şekilde unutulmuş, eşekle ceylan melezlenmesiyle tekrar gündeme gelmiş. Gezgin katırım denilmesi ilk melezlenmeyi at ile eşek, katır şeklinde, çölün yaban eşeği denilmesi ikinci melezlenmeyi ceylan, yaban eşeği ve eşek şeklinde, bozkırın panteri artık bilgeliğin ve anlatımın sırasını verir. Kur'an'da Nahl suresi sekizinci ayette hem binesiniz diye hem de zinet olarak atları, katırları, merkepleri de yarattı. Ve bilemeyeceğiniz daha neler yaratacak. Dikkat edersek Arabistan'da deve daha çok kullanışlıdır. Fakat deve söylenmez. İşte burada bir hikmet okuması yapılmalıdır. Yani bu hitap Arabistan'a veya başka bir tek bölgeye hitap değildir. Zaman olarak çok kadim bir zamanın yaratılış babında anlatımıdır. Destana devam edersek, tan yeri ağardığında Gılgamış bütün ülkeye seslendi. Ey demirci ustaları, ey cevahirciler, ey metal işçileri, ey kuyumcular, bir heykelini yapın. Tan yeri ağardığında diye başlayan bütün paragrafların yeni bir başlangıç için kullanıldığını anlamak gerekir. Bir heykelinin yapılması, bu noktada daha farklı düşünülmesi, bütün zanaatkarlara hitap edilmesi, her birinden bir parça, bir özelliğin katılması gibidir. Kur'an'da Taha suresi seksen yedinci ayette belirtilen, onlar dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden kendiliğimizden caymadık. Fakat biz o kavmin süs eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiştik. Onları ateşe attık. Samiri de kendi mücevheratını böylece atmıştı. Ayeti gibidir. Var olan bütün özelliklerin ve niteliklerin ona katıldığı bir heykel. Ölmüş gezegenler de bir heykel gibi dururlar. Asıl anlatılmak istenen budur.
Şamaş'ın Enkidu'yu teskin etmek için söylediği sözleri Gılgamış aynı şekilde tekrar kullanır. Bu nokta yeniden var olmayı anlatmak içindir. Derinlemesine okunursa ilk kaderin yazıldığı yerdir. Tan yeri ağardığında giysilerini çıkardı Gılgamış ve kırmızı bir giysi giyindi. Yeni bir tan yeri ağardığında ile başlayan bir paragraf, yaratımın başka bir aşaması için kullanılmıştır. Kırmızı giysi giyilmesi yaratımın bu bölümünün kadın formu olduğunu anlatmak içindir. sekizinci tabletin bu bölümünün kırk beş satırı eksiktir. Burasını geçiyoruz. Tan yeri ağardığında Gılgamış sarayın kapısını açtı. Elammaku ağacından yapılmış büyük bir tepsiye içi bal dolu kırmızı bir çanak koydu ve tereyağı ile doldurdu. Mavi bir çanağı ve hepsini büyük bir özenle Şamaş'a sundu. Elammaku ağacından yapılmış büyük bir tepsiye içi bal dolu çanak koyulması, Elammaku'nun anlamı Trabzon hurması diye bildiğimiz ağaçtır. Sümer tabletlerinde bal ağacı olarak geçer. Orada da Enki ilk önce kendisi yer, sonra veziri İsimut'a verir. Çanak, Mısır hiyerogliflerinde bildiğimiz şu semboldür. Burada anlatılmak istenen şeyi inisiye noktasında düşünmek gerekir. Aslında bir istek sunar Şamaş'a ve bir adak adar. Tabii bu konuya girmeyeceğiz. Mısır'da olsun ya da Mezopotamya veya antik medeniyetlerin hepsinde çanak her zaman istekleri ve sunulan adakları simgeler. Eğer ayak sembolü ile başlanıyorsa o zaman meydana gelen olayların ne olduğunu anlatmak isteniyordur. Burada çanak sunulması demek isteği anlatır ve istek ise kaderin ne olacağını belirler. Bunlar çok derin okumalar yapılarak ancak anlaşılabilir.